Herkese selamlar. Rüyada ölmüş birini canlı görmek e, neye işaret eder? Ne delalet eder? Neyi uyarır? E, bu rüya hakkında biraz bilgi vermeden önce rüyaların önemine bir kez daha değinmek istiyorum arkadaşlar. E, rüyalarınızı inşallah yorumlayacağım. Videolarıma yorum olarak yazarsanız ama e, rüyanın hatırladığı, hatırladığınız en ince ayrıntısına kadar yazınız rüyaları. Çünkü eksik anlatılan rüyaların yorumu yanlış olabilir. Yanlış işaretlere e, sebebiyet vermesin diye arkadaşlar, hatırladığınız kısmının en ince ayrıntısına kadar e, videolarıma yorum olarak yazarsanız ben de inşallah yorumlamaya çalışacağım. E, YouTube kanalıma da abone olun arkadaşlar. Bu sayede daha çok kişiye ulaşmış olacağız. Ama e, bunu da söylemek istiyorum. E, önceki kanalımda da söylemiştim. Kesinlikle arkadaşlar fal, yıldızname, tarot, astral seyahat ve medyumcu gibi e, şey, konulardan kesinlikle uzak durun. Bunlar hayatınıza lanetten başka hiçbir şey getirmez. Hiçbir pozitif, olumlu katkısı yoktur arkadaşlar. Bunlardan olabildiğince uzak durun. Hiçbir zaman kullanmayın. Telefonda, uygulamalarda da bile kullanmayın bunları. Eğlencesine olsun diye veya e, inanmıyorum ama yükledim arada bakıyorum diyenler var. Bunu da yapmayın. Sonuçta etkisi altına alıyor sizi bu fal yorumları. Bu da e, hayatınıza maalesef olumsuz şeyler katacaktır. Mutlaka katacaktır. Birkaçı doğru olabilir ama bu şekilde doğru etkileyerek sizi arkadaşlar yalanlar ardı ardına gelecektir. Bu da sizi şüpheye, ikileme veya tedirginliğe sevk edebilir. Bu yüzden arkadaşlar bu tür şeytani ürünlerden mutlaka uzak durunuz. Rüyada ölmüş birini canlı görmek arkadaşlar. Şimdi rüyanın e, tamamına göre değişir. Onun için arkadaşlar e, her zaman rüyalarınızı e, en ince ayrıntısına kadar yazın. Ben de o şekilde inşallah yorumlamaya çalışacağım. Ama e, dediğim gibi arkadaşlar e, benim için önemli olan, beni takip eden arkadaşlardan e, istediğim şu ki kesinlikle fal, yıldızname, tarot, astral seyahat gibi şeytani ürünlerden uzak durunuz. Medyumcuların hiçbiriyle iletişime geçmeyiniz. Bunlar e, tamamen e, olmasa da çoğunluğu sizi aldatacak şekilde e, bilgiler verecektir. Boş umutlar, boş hayallerle hayatınızı süslemeye çalışacaklardır. Bunlara kanmamanız, kanmamanızı tavsiye kesinlikle ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun, dua edin, dua ile kalın.